İnsanın içindeki boşluk en fazla sanat ya da yaratma telaşı ile dolar.
Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kayıt! Hocam merhaba.
Merhaba Baho.
Hocam bugün neyi hicivliyoruz?
Bugün boşluk kavramını hicivleyeceğiz.
Nedir hocam boş, bildiğimiz boşluk?
Evet, bildiğimiz boşluk. Boşluk biliyorsun Türkçe, eski Türkçe özgür, hür, bağımsız olmak demektir. Ama bugün biz hangi anlamda kullanıyoruz? Ne boş bir adam. Ama dil felsefesi açısından bunun yanlış bir kullanım olduğunu söyleyebiliriz.
Dil felsefesi demişken hocam, boşluğun felsefesi yapılabilir mi?
Boşluğun felsefesi yapılabilir.
Nasıl?
Her şey boşlukla çalışır. Mesela bir motoru düşün, otomobil motorunu. Motoru çalışır kılan şey içindeki boşluktur. Mesela bir insanı düşün, insanı çalışır kılan şey de içindeki boşluktur. Damarlardaki boşluktur. Dikkat et. Yani bugün mesela en önemli rahatsızlıklardan bir tanesi nedir? Damarların tıkanması ya da boşluğun dolmasıdır.
Bir de şu şekilde sorayım o zaman. İnsanın boşlukla ilişkisi nasıldır?
İnsan kendi içinde mutlak anlamda bir boşluk hissederek büyür. Yani bugün yetmiş yaşında birine de sorsan içinde bir boşluk hisseder. Bugün yedi yaşındaki bir çocuğa da sorsan içinde bir boşluk hisseder. Tabii az önceki bahsettiğimiz boşluk fiziksel boşluktu. Şimdi bahsettiğimiz boşluksa metafiziksel boşluktur. İnsan içinde sürekli bir boşluk hisseder ve zaten insanın sanrısı da bu yöndedir. Yani sürekli o boşluğa bir şey koyma telaşındadır insan. Mesela şöyle düşün, bir insan boşluğuna hazzı koyuyorsa hazperest diyebiliriz. Bir insan boşluğuna parayı koyuyorsa cimri diyebiliriz. Molière'in cimrisi gibi. Bir insan boşluğuna bilgiyi koyuyorsa entelektüel diyebiliriz. Yani insan tanımları da insanın boşluğuna hangi nesneyi ya da hangi şeyi koyduğuyla ne yapar? Değişir. Dolayısıyla boşluk insan hayatında çok önemli bir enstrümandır.
Neticede o boşluk bir şekilde doluyor mu?
İnsanın içindeki boşluk dolar mı?
Aynen.
Doğru soru herhalde. İnsanın içindeki boşluk dolmaz, sadece doluyormuş gibi insan bir sanrıya kapılır. Ve çoğu zaman bugün mesela modern insan kendi boşluğuna sadece ve sadece hazzı, eğlenceyi ve belki de para üçgenini, üçlüsünü koyar.
Ve böylelikle de kendi boşluğunu doldurduğunu zanneder ya da böyle bir zana kapılır. Peki insanın içindeki boşluk dolar mı ya da ne ile dolar? Mesela şöyle söyleyebiliriz. İnsanın içindeki boşluk bir şeye bağlanma ile dolar.
Aşk bu boşluğu doldurabilir mi mesela?
İşte o da mesela bağlanma biçimlerinden bir tanesi olduğu içindir ki insan karşı cinsten birini bu boşluğa koyduğunda doluyormuş gibi bir sanrıya yine ne yapar? Kapılır. Buradaki bağlanmanın niteliği önemlidir. Ama belki de şöyle söyleyebiliriz. İnsanın içindeki boşluk en fazla sanat ya da yaratma telaşı ile dolar. Mesela Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun kıssasında biliyorsun Mecnun'un asıl adı Kays'tır. Kays Leyla'ya o kadar çok aşık olmuştur ki onun için Mecnun derler. Mecnun zaten Arapça ne demektir? Deli, aklını yitirmiş olan demektir. Mecnun çöl çöl Leyla için gezerken birden kolları kanamaya başlar. Ve derler ki Mecnun sana ne oluyor? Mecnun da der ki Leyla şu anda hacamat yaptırıyor koluna ve ben onu o kadar çok hissediyorum ki aynı anda benim kollarımda ne yapıyor? Kanıyor. Mesela Mecnun o boşluğu aşk ile doldurmuş mudur? Evet. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. İnsanın boşluğuna koyduğu şey değişebilir ama o boşluğa koyduğu şey ile kurduğu ilişki tipi belki de boşluğun doldurulmasına sebep olabilir.
Hocam, dinlerin bu boşluk doldurma kısmında bir vazifesi var mıdır? Dinler de insanın içindeki boşluğu doldurabilir mi?
Evet, dinler bu boşluğu doldurma iddiasındadırlar. Tek tanrılı dinlerde, çok tanrılı dinlerde aslında insanın içindeki metafizik boşluğu doldurma iddiasındadırlar. Tabii ne kadar doldurur ya da ne kadar doldurabilirler bu tartışılabilir. Ama yine de burada temel mesele dinde değil, bir bağlantı türü olarak insanın Tanrı'yla ilişkisindedir. Mesela Hazreti Ebu Bekir'in şöyle bir dua ettiği rivayet edilir. Tanrım benim vücudumu o kadar büyüt ki, genişlet ki cehennem sadece benim vücudumla dolsun ve diğer insanlar işte İslam'ın temel önermesinde olduğu gibi cehennemde yanmasınlar. Mesela Hazreti Ebu Bekir'in bu ifadesi İslam felsefesinde boşlukla kurulan ilişkiye bir örnek olarak ne yapılabilir? Aktarılabilir. Dikkat edersen aslında boşluğu kendi bedeniyle doldurup diğer insanların hepsini kurtarma telaşı içerisinde olan bir önermedir bu. Bugünlerde mesela bu boşluğa evi, arabayı, karşı cinsi ya da lüks bir tüketimi koyan biriyle Ebu Bekir'in boşlukla kurduğu ilişki elbette ki birbirinden farklılık arz etmektedir.
Sayın hocam, peki anne babası tarafından sevilmeyen bir çocuğun içindeki boşluk dolar mı?
Evet, belki de insanın içinde en çok boşluk oluşturan şey çocukluğunda sevilmemiş olmasıdır. Mesela buna verilecek en güzel örnek Adolf Hitler'in hayatıdır biliyorsun. Yani babasının aygır derisi bir kementle Hitler'i dövdüğü söylenir. Ve daha sonra biliyorsun bütün Avrupa'yı sokmuşlar. Yani metafizik anlamda içindeki boşluk dolmamış. Psikolojinin temel önermesi de bu sevgi bağlantısı üzerindendir. Yani Erich Fromm'un Sevme Sanatı isimli eserinden alıntı yaparsak eğer, elbette ki sevgi insanın içindeki boşluğun dolması için çok ama çok önemlidir. Ve bir çocuk sevilmediyse bu çocuk yetişkinlik dönemine geldiğinde o çocuğun içerisindeki sevgisizlik ya da tırnak içerisinde sevgisizliğin oluşturduğu boşluk başka bir şeyle ne yapmayacaktır? Dolmayacaktır.
Sayın hocam, varoluşçuluk düşüncesiyle bu boşluk arasında bir ilişki var mıdır?
Evet, biliyorsun aslında varoluşçuluk düşüncesinin kurucularından bir tanesi olan Kafka'nın meşhur Dönüşüm kitabının ilk cümlesi şöyle başlar. Gregor Samsa bir sabah yatağında kendini hamam böceğine dönüşmüş olarak buldu. Dikkat edersen aslında hamam böceğine dönüşme ifadesi bilinçli bir ifade değildir. Bilinçaltı bir ifadedir. Yine Gregor Samsa'nın içindeki boşluğu ne yapar bu? Gösterir. Ve varoluşçuluk zaten bu boşluğa kendi varoluşunu koyma düşüncesine dayanır. Yani varoluşçulukta bu boşluğun sadece ve sadece o varoluş düşüncesiyle doldurulabileceğini iddia eder. Ha ne kadar doğrudur? Tabii ki dini önermelerle varoluşçuluk düşüncesi çatışır, onu söyleyelim. Ne kadar doğrudur bu tartışılır. Ama orada da kurulan ilişki biçimi çok önemlidir. Yani az önce söylediğimiz gibi elbette ki bir mahalli sanatçı da müzikle çok net bir ilişki kurup müziği kendi içindeki boşluğu doldurmak adına kullanabilir. Ama bir keman virtüözüdür mesela, müziğin özünden habersizdir ve kendi içindeki boşluğu doldurmak için müziği ne yapamaz? Kullanamaz.
Hocam, insanda çok boşluk olması ile hiç boşluğun olmaması aynı şey midir?
Aslında önce şunu söyleyelim biz. İnsan öncelikle içinde bir boşluk olduğunu kabul edecek. Bu bir. İki, bu boşluğu neyle dolduracağına tabii ki kendi karar verecek ama o bağlantının niteliğini oluşturması lazım. Şöyle düşün, bir insan bende hiç boşluk yok derse bu problemlidir. Bir insan ise boşluğunu mutlak anlamda doldurduğu sanısıyla hareket ediyorsa bu da problemdir. İktisatta, siyaset biliminde, psikolojide ve temelde bilim disiplinlerinin hepsinde temel bir kavram vardır. Çok önemli bir kavram. Nedir bu? Denge. Mesela şöyle düşün. Çok fazla boşluk varsa bir insanda ve bunu herhangi bir eşyaya, objeye, bir eyleme bağlantıyla o boşluğu dolduramıyorsa bu insanı intihara sürükler. Ve bir insanda bunun tam karşıtı olarak söylüyorum, hiç boşluk yoksa bu da insanın yeni anlam üretememesini beraberinde getirir. Yani aslında yarısı dolu, yarısı boş bir bardaktan bahsedersek tam denge halinden bahsetmiş oluruz. Şöyle bitirelim mi? İnsan yarısı boş, yarısı dolu bir varoluştur. Ne tam doluluk iddiasında ne de tam boşluk sanısında olmalıdır. Ve bu denge sağlandığında aslında insanın yaşamı daha sıhhatli bir şekilde ilerleyebilir diyebiliriz.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.